Hepinize merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte size e, Arabalar üçteki hemen bu kısa bir video olsun diye şimdiden çekeyim diye çekiyorum. Hem görüntülenme videoda olsun diye. E, e, arkadaşlar şimdi size Arabalar üçteki e, tabi izlemediyseniz bilmiyorsunuzdur. E, Şimşek McQueen'le bir kaza geçiriyor Arabalar üç filminde ve gördüğünüz gibi tamir ederken şuradaki kişi, yani lastik değiştiren kişi hata olduğunu fark ediyor. Sonrasında e, şöyle sesini full bir kısayım. Sonrasında gördüğünüz gibi şaşır, şaşırıyor ve bu gidiyor. Jason Storm'u geçmek için gidiyor ve bununla azıcık konuşuyor. Ay, konuşmuyor pardon. Ee, işte sonra hızlanıyorlar. Pite girmiş, hızlanıyor. Ee, bir dakika, burası değil, burası değil. Sonra işte arkadaşlar kazayı yapıyor. Gördüğünüz gibi. Burada da var. Ben bazı videolardan gördüm. Bak burada da veriyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şurada şaşırıyor. Bir dakika seni kapatayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada pite giriyor. Ee, dediğim şekilde. İşte arkadaşlar e, orada kazayı yapıyor. E, kaza yaptığından yaptıktan sonra takla atıyor. Araba paramparça oluyor işte. Tekeri falan kopuyor. Teker olduğu şey olduğu için. Ee, işte böyle devam ediyorlar. Ben de bunu gördüm. Filmine gittiğimde de gördüm. Videodan da biliyordum. Bakın gene göstereyim. Hop. Şaşırdı. Gördünüz mü? Ah be. Heh. Buldum. Tam sahnesini buldum. İşte arkadaşlar. Ah. Her şeyde bir şey yapıyorum ya. Heh. Gördüğünüz gibi Şimşek McQueen önüne bakıyor. Ve buradaki gördüğünüz gibi gözlerinden ve ağzından belli. Gördüğünüz gibi Böyle kazayı yapıyor. Ee, sonra işte devamında da gördüğünüz gibi kazayı yapıyor. Mesela şurada da nasıl desem. Ha. İşte böyle kazayı takla atarak atarak ka kazan kazanamıyor. Ee, böyle işte izli, iz, isteyenler gidip e, izleyebilir. E, ama bilgisayardan ya da televizyondan da izleyebilirsiniz. E, çünkü artık yani büyüklerin bile izleyebileceği kadar güzel bir şekilde yapmışlar artık. Yani güzel bir şekilde almış. Ee, işte ee, böyle olması aslında güzel bir şey. Sineması bir saat yirmi beş dakika mı öyle bir şey arkadaşlar. Bence öneriyorum. Gidin. Yani ee, gidin <laughs> yani başka bir şey diyemeyeceğim. Ee, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.